Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Dursun Bey'deyiz. Guyu köyüne niyetlendik, giderken dediler ki İsmailler köyü var dediler. Orada böyle bir ablaları abileri gördüm. Şöyle bir dalacağız efendim. Aslında öncesinde abi yanımıza geldi, havayı bastı, geri gitti. Biz de şimdi tekrar ayağına gidiyoruz. Gel kardeşim benim. Hava sıcak ama gerçekten hava sıcak. Yol boyunca tomrukları da gördünüz, çamları. Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hay maşallah. Abi yeni mahsul mü?
Yeni mahsul, evet.
Allah Allah.
Yeni mahsul.
Altın sarısı patates. Değerli izleyicilerimiz bakar mısınız? Patates sadece herhalde Nevşehir'de, Niğde'de olacak hali yok.
Yürü.
Balıkesir'de, Dursun Bey'de de oluyor. Altın sarısı patates. Selamünaleyküm Hacı abi.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Allah razı olsun sizden, hepinizden razı olsun.
Hacı abi yaş kaç?
Yaş 61.
61. Demin bize hava bastın, oraya geldin. Ben emekli başkomiserim. Soracağım soruları önceden sor dedin.
Aynen öyle dedim.
Abi yemezler. Şimdi yok, rütbe gitti.
Yerler yerler.
O görev zamanındaydı. Baş tacısın.
Evet, estağfurullah.
Baş tacısın.
Evet.
Ama şimdi senin dediğin değil benim dediğim olur abi.
Aynen, aynen.
Aynen abi.
Aynen, aynen.
Kendine hakimsin.
Şu anda hakimiz tabii.
Yaptığın görev icabı da her şeyi kontrol etmek zorundasın.
Aynen, aynen. Ya.
Sana bir soru soracağım. Bilirsen abicim. Bu torun mu senin?
Torun, evet.
Onun bütün üniversite masrafını karşılayacağız soruyu bilirsen.
Bilir.
Düğününü de yapacağız.
İnşallah.
Askere de göndereceğiz. Senin cebinden 5 kuruş para çıkmayacak.
İnşallah. Kolay olsa da.
Evet, kolay soru soracağım.
Tamam.
Bak, çok kolay bir soru soracağım ve bunu bileceğinden hiçbir şüphem yok.
Tamam.
Çünkü dedin ki emekli emniyet müdürüyüm dedin, amiriyim, komiseriyim dedin. Dolayısıyla isim ne demiştin abi?
Ramazan Koç.
Ramazan abi. Oo maşallah, ismin güzel, soy ismin güzel. Şimdi soru soruyorum Ramazan abi.
Buyur.
Affına sığınarak soruyorum.
Estağfurullah.
Ramazan abi şöyle önce bir şapkayı çıkartıyorum. Her zamanki olduğu gibi şapka çıktı, göründü.
Kel göründü. Evet.
Ramazan abi alfabeden harfler var şapkada.
Evet.
Burada kaç harf var?
Bunu saymadım.
Bak soruyu sordum. Çok basit bir soru sordum.
Ay şimdi. Tamam da bunu saymadım ya.
Ama sayacaksın, saymadığın bir... Ne yazıyor peki biliyor musun?
Bu ne yazıyordu biliyor musun? Maske, mesafe, temizlik, hijyen yazıyordu. Torun bunları koparmış, hepsini dağıtmış.
Buradan da bir sosyal mesaj verelim. Sayın komiserimin bu harflerinde aslında maske, mesafe, hijyen, temizlik yazıyormuş.
Evet.
Torunlar yerleri değiştirmiş. Neyse, kaybettin.
Olsun, canı sağ olsun.
Ramazan abi kaybettin.
Estağfurullah, canı sağ olsun.
Şapkayı geriye taktık.
Tamam, tamam.
Evet şöyle geldik şimdi annemin yanına.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Eyvahlık ne var anne? Aşk var mı?
Hala devam ediyor. Hala devam ediyor.
Sen kendin çalıp kendin oynuyor komiserim.
Ne diyeyim şimdi?
Ben Gülnaz anneme sordum. Kim kime aşık oldu Ramazan abi?
Valla ilkokulu aşı diyelim. Beraber ilkokulu bitirdik.
Oo.
Bak ben size ekmek kesiveriyorum.
Ya bırak konuyu değiştirme Gülnaz anne.
Yeter.
Kim kime aşık oldu?
Bizim bir sürü işimiz var bak biz işten alıkoyuyorsunuz.
Ya tamam, ben işini alıkoymuyorum ki.
Yeter.
İşten alıkoymuyorum. Sen utanıyorsun biraz, konuşmak istemiyorsun galiba.
Ekmeğine mi besledi seni bu?
Evet.
He? Kaç çocuk var Ramazan abi?
Oğlum ekmek al.
İki tane, bir kız bir oğlan.
Bir kız bir oğlan.
Evet. Kız İngilizce öğretmeni, oğlan İzmir'de çalışıyor. O da
İlk Gülnaz anne ilk sen mi açıldın?
valla bizim köy yerinde anneyle baba arasında tabii açılma oluyor da biz tabii ilkokuldan beri de kendimizi açmışlar.
Gözüne kestirdiydin.
Aynen aynen.
Dedin ki yuvamı kurayım dedin, çoluk çocuk sahibi olayım dedin.
Evet. Aynen aynen.
Gururlu musun anne?
Evet.
Sen hep böyle sakin misin?
Evet.
Aynen öyle.
Böyle değil mi? Sessiz sakin.
Evet aynen öyle.
Hep senin vallahi kahrını çekmiş gibi geliyor. Ramazan abi sen hareketlisin yani.
Sağ olsun çektiler yani. Bir saat
Ekmeği sen mi yaptın anne?
Evet biz yaptık.
Ben şu ablaların yanına gideyim mi?
geri kalıyor. Bunlar da kız kardeşlerim onlar. Ha, onlar da sağ olsun yardıma geldiler.
Öyle mi? Tarla senin.
Tarla bizim tabii.
Ortak.
Ortak değil, babam aldı işte, hep beraber ekiyoruz yani.
Mirastan veriyorsun paylarını.
Tabii tabii.
Ha?
Ortak ektiğimiz patates ortak zaten. Evet, ne çıkarsa payı.
Öyle mi? Tarla?
Tarla babamın.
Tarla dedenin.
Tarla babanın.
Babam.
Yaşıyor.
Yaşıyor hala.
Daha üstünüze vermedi.
Yok vermedi.
<laughs> Bu miras konuları da. Neyse Gülnaz anne kalkıyor.
Oğlum hadi. Ben
Gülnaz anne kalkıyor. Haydi bakalım. O zaman şu annelerin yanına gidiyoruz.
dizim.
Değerli izleyicilerimiz. Evet. Annelerin yanına doğru geliyorum. Yavan ekmeği aldık ağzımıza. Siz ne yapıyorsunuz şu an?
Biz ne yapalım? Patates çıkarıyoruz ya.
Nereye çıkarıyorsun? Bu nerenin patatesi ya? Bunu çıkartıyor musun topraktan?
Evet.
Niye buranın patatesi böyle ufak?
Allah öyle vermiş. Ne yapalım yavrum?
Burası böyle mi yani?
Ya Allah verdim büyük oluyor ama bunlar bu sefer küçük olmuş.
Hayır, buranın cinsi mi böyle onu söylüyorum.
Hayır hayır böyle zaten.
Bu normalinde büyük patates çıkıyor mu buradan da?
Evet çıkıyor da bu sefer küçük olmuş.
E nereden anlıyorsun şimdi orada patates olduğunu?
Ama şimdi dalları var ya ha.
Hı. Vurdu mu çıkıyor mu?
Ondan çıkarıyoruz. Evet.
Şimdi bunun altında var mı? Ben vursam çıkar mı?
Bu deneyin bakalım.
Burayla mı vuruyorum?
Evet.
Aha. Aha. Zahmetli iş be anne.
Zahmet çekmeyin de ekmek var mı yavrum?
Vallahi billahi zahmetli iş ya.
Zahmet olmayınca ekmek var mı?
Ne kadar çıkıyor buradan patates?
Belli olmuyor ki, Allah verdi mi çok oluyor. Bazen az oluyor. Allah verirse oluyor işte.
Lezzetli midir sizin buranın patatesi?
Evet bunlar hayır.
Çiğ yenir mi?
Çiğ.
Nasıl?
Canım pişer de yenir. Patates çiğ yenir mi?
Yenmez mi?
Hayır.
Ölür müyüm ya yesem bir tane?
Sen bilirsin, yemek istiyorsan ye.
Bakayım dur.
Yemek istiyorsan ye.
Gayet güzel ya. Değerli izleyiciler, Türkiye'nin
Ya siz şey yap.
en lezzetli patatesi diyebiliriz. Çünkü ufaklar ama lezzetliler. Evet, sıcak toprakta oluyor. Bu dönemde mi buranın mevsimi patates dönemi?
Evet.
Başka ne ekiyorsunuz? Soğan.
Soğan, mısır, ne istersen ekersin.
Ne ekersek onu verir. Sıcak değil mi anne? Bu sıcakta nasıl çalışıyorsunuz ya?
Ne yapalım yavrum? Mecbur.
Mecbur.
Evet.
İyi, hadi bakalım. Yolculuğumuz devam ediyor değerli dostlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.